Bu arada biz çıkana kadar hava soğumuş. Ben yine bildiğiniz gibi.
Evet. İçeriden bahsetmek istiyorum ama içeriğiyle alakalı detay vermeyeceğim size.
Aynen.
Müzeye muhakkak gelin.
Bir gün önce bir kafeye oturduk.
Şuna bak, oraları da heykel yapmışlar.
<laughs>
Her, her yer heykel. Oh.
Dedim.
Ay donmuşsun.
Şey.
Ne?
Oy. Kolum. Aşkım baksana tipine. Dondu.
kırk herhalde. Aynen. kırk. Bozukluklardan ver ya. on yazan. on. Bu herhalde. Bilmiyorum ki on kuruş değildir herhalde. İnşallah değildir. Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Biz şu anda Makedonya Meydanı'ndayız. Taşköprü'nün bulunduğu yerdeyiz. Burada bir tane tarih müzesi var. Ee, oraya gezeceğiz ama gezmeden önce sizlerle kaldığımız evi, bu evin konumunu, buranın ürünlerinin fiyatlarının Türkiye ile kıyaslamasını yapacağım size. Neler uygun, ne uygun değil diye. Bunlardan biraz bahsedelim istiyorum müzeye yürüyene kadar. Biz evi iki yüz kırk euroya tuttuk. Evin konumu merkeze, Üsküp Meydan'a bir buçuk kilometre kadar. Bilerek buraya tuttuk ki hani rahatlıkla gezelim, dolaşalım diye.
Şöyle bir oturalım.
Evet.
Ev sahibi çok ilgiliydi. Evde her şey var ve hani diyor ki üşümeyin diye klimayı diyor sürekli açık bırakabilirsiniz diyor. Kapatmanıza gerek yok diyor. Gittiğimizde de ev gerçekten sıcak oluyor. Şey yakmıyorlar, petek falan yakmıyorlar. Ohrid'deki otelde de aynı şekilde klima sistemi vardı. Isınmak için hep klimayı kullanıyorlar. Demek ki elektrik daha uygun herhalde. Gündüz şu an mesela güneş var. Çok fazla üşümüyoruz ama akşamları cidden titreyecek kadar. Allah'tan böyle eldivenimizi, şapkamızı, her şeyimizi aldık. Çantamızı atıyoruz. Sırtımda çanta var zaten görüyorsunuz. <laughs> Hep çantayla geziyorum. Akşam vakti üşüdüğümüz zaman çıkartıyoruz. Yani bir de aracımızda olduğu için e, o konudan sıkıntı olmuyor. Arabaya yedek kıyafet de koyabiliyoruz. Buraya kışın geliyorsanız mutlaka eldiveninizi, atkınızı kesinlikle yanınıza...
Şapkanızı, kalın kıyafetlerini.
Yani biz şemsiye bile aldık yani yanımıza. Hani bir şey ol, bir şey yani yağmur yağabilir, her şey olabilir.
Ne olur ne olmaz. Aynen.
Geldiğimizden beri hiç yağmur ama yani önlem almakta fayda vardır. Tülay çok tertipli, düzenli olduğu için e, valizi öyle bir yerleştiriyor ki yani valizde bir sürü yer kalıyor.
O kadar şeyi nasıl sığdırdın?
O <laughs> evet.
<laughs> Daha henüz burayı gezmedik. Yani A V M var burada, meydana yakın. East, Est, ne? Tam hatırlamıyorum şu anda ismini. Çok bilindik zaten, yazsanız bile Google'a o A V M en başlarda çıkacak.
Evet.
Yani meydana yakın olan bu A V M'ye hat almak için girdik, belki buluruz diye. Hem girmişken de bir an birkaç tane markanın ürünlerine falan baktım. Mağazaları gezdik. Türkiye fiyatıyla gerçekten uyguna geliyor.
Her üründe fiyatlar yok. Ben mesela ayakkabı bak ayakkabı baktım.
Uygun değil.
Bazı ürünler Türkiye'dekinden daha pahalı, bazı ürünler aynı. Yani ürüne göre birazcık değişkenlik gösterebiliyor. Geçen Ohrid'de kafeye oturduk. Öyle ultra lüks bir kafe de değil. Dört tane çay içtik. İki tane latte içtik. İki tane de tatlı yedik. bin iki yüz dinar para verdik. Yani bugünün kuruyla altı yüz, yani yedi yüz liraya yakın para yapıyor.
Evet. Bu arada arkadaşlar kıyafetlerden bahsettik. E, market fiyatlarına da e, bakmak istiyorum. Sizlere oraları da gezdirmek istiyorum. Gerçekten Türkiye'dekiyle market fiyatları da farklı mı? Burada Türk markalarını bulabilecek miyiz? Hangi Türk markaları var? Yani çünkü buraya geldiğinizde illaki bir Türk yiyeceği arayacaksınız. Var mı yok mu? Market fiyatları fark ediyor mu? Bir bakalım. Oraya da <clears throat> gezdireceğiz size.
Ben kuzenimle geldim buraya. Ohrid'e gittik. Bilmediğimiz yerlerde otobüsle veya başka bir şeyle uğraşmayalım diye o yüzden araç kiraladık. İki kişi olduğumuz için fiyat bölünüyor. Yani Tülay'la ben değil, kuzenimle ben. Biz aslında hani düşük bütçeyle nasıl tatil yapılabilir? Bunu göstermek için çabalıyoruz. üç gece için eve bugünün kuruyla iki yüz kırk euro, yani dört bin lira civarında para verdik.
dört bin altı yüz.
İşte şöyle bir şey var, uçakları önceden ayarladığınız zaman uyguna gelebiliyor. Yani düşük bütçeyle tatil yapmak istiyorsanız işte bakacaksınız, biraz meydandan uzak bir yerde bizim gibi bir yer tutacaksınız. Bugün dördüncü günümüz. Çok bir şeyden de kısmadık açıkçası. Yemeklerimizi dışarıda yedik.
Almak istediklerimizi aldık.
Almak istediklerimizi aldık. İşte ufak tefek hediyeler aldık dostlarımıza.
Şöyle yapamıyorum. <laughs> Şöyle yapayım onlar için. Sizi çok seviyoruz. Ee, Türk çarşısı var. Orayı da gezeceğiz sizlerle. Sizlere göstereceğiz orayı da. Bunda.
Yemeklerimizi özledik ya vallahi.
<laughs> Aynen.
İnsan harbiden özlüyormuş.
Türk kahvesi, Türk çayı içmek istiyorum. Yavaştan kalkalım.
Kalkalım. Güneş de yakıyor ha.
Yakıyor mu? Bana şu an çok iyi.
Ha, sana gelmiyor. Benim yüzümün sağ tarafı biraz yandı.
Çok gel. Çok gelmiyor bana. Bana iyi geliyor şu anda. Şu an şuradan kalkasım yok.
Gözlüğü çıkarma, gözlüğü çıkarmak istiyorum ama işte çok güneş vuruyor.
Evet, çok güneş.
Yavaştan yol alalım müzeye. Zaten hemen dibindeyiz. Şöyle girişini de göstereyim size. Arkadaşlar girişi böyle. Şurası Fatih Sultan Mehmet Köprüsü olarak geçiyor.
Taş köprü.
Detaylı göstereyim ki tam nerede kalıyor anlayın diye diyorum. Şurada bir tane ufak kilise var. Müze de burada kalıyor. Abi de öyle bir yere park etti ki bütün manzarayı bozdu ya.
Merhaba arkadaşlar. İçeride video çekmek yasak da o yüzden video kaydını alamadık. Müzeye giriş ücretli arkadaşlar. Ben öğrenci olduğum için öğrenci kartımı gösterdim. yüz yirmi dinar ödedim. Kemal için de tam bilet ödedik. O da üç yüz dinardı. Toplam dört yüz yirmi dinar tuttu. Böyle yerlere geldiğiniz zaman mutlaka öğrenci kimliğinizi yanınızda getirin. Çünkü bazı yerlerde öğrenci misin değil misin diye soruyor. O yüzden kartlarınızı yanınızda bulundurun.
Yavaştan böyle gidelim.
Bu arada biz çıkana kadar hava soğumuş. Ben yine bildiğiniz gibi.
Evet.
<laughs>
Zaten yavaş yavaş güneş de gidiyor. İçeriden bahsetmek istiyorum ama içeriğiyle alakalı detay vermeyeceğim size.
Aynen.
Buraya geldiğiniz zaman merkezde olan müzeye muhakkak gelin. Müzeyi o kadar güzel yapmışlar ki her adımı insanı şaşırtıyor.
Şöyle geç.
Detay vermek istemiyorum ama böyle anlatmak istiyorum. Çok güzel bir yerde. İçeri girerken acaba değer mi diye düşünmüştük. Yani gerçekten değermiş. Ve burayı gezip gören arkadaşlar varsa veya bu videoyu izleyip de bu müzeyi gezen arkadaş varsa düşüncelerini çok merak ediyorum.
Oturalım mı?
Yorumlara yazın. Ben inanılmaz beğendim.
Yani bilet ödeme yerine girdiğinizde diyorsunuz ki burada hiçbir şey yok. Acaba boşa mı para verdik diyorsun.
Sonra
Sonra bir kapı açılıyor.
bir kapı bir kapı.
<laughs> Bir kapı bir kapı, yani şey gibi içerisi labirent gibi.
<laughs>
Bir alana daldıkça şok oluyorsunuz. Wow, aa falan böyle. Çok güzel yani, biz çok beğendik.
Evet.
Benim hayatımda hani gezip gördüğüm en güzel müzelerin başında gelir.
İçeride atalarımız da var. Abdülhamit ve Mustafa Kemal Atatürk'ün de balmumu heykelleri var. Birkaç tane daha komutanımız vardı. Osmanlı zamanından kalma. Onların da balmumu heykelleri vardı. Buraya verdiğiniz paraya değer. Hiç acımayın.
Aynen öyle.
Hava soğuk oldu. Biz şimdi kalkıyoruz. Türk çarşısına doğru geçelim. Bir karnımızı doyuralım.
Evet, bir aç karnımız doysun.
<laughs> Evet. Bir de gidelim yani sıcak bir şeyler içelim. İçerideydik. İçerisi de sıcak. Dışarı çıkınca birazcık afalladık yani.
Afalladık.
Bayağı soğuk geldi. Akşama doğru da kutlamalar başlar. Gerçi şu an çalıyor. Bilmiyorum ses geliyor mu ama gelmiyordur muhtemelen.
Gelmiyormuş.
İleride bir konser alanı gibi bir yer var.
Uzakta kal.
Orada eğlenceler devam ediyor. Bayağı da kalabalık. Böyle uzaktan gözüküyor zaten. Akşam da orada gösteriler olacak.
Orayı da zaten sizlerle paylaşırız.
Karnımızı doyuralım. Sonra devam edelim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar biz şimdi Üsküp Makedonya Meydanı'nın oradaki Türk çarşısına geldik. Karnımızı doyuracağız. Burada bir yerde Destan Köfteci varmış. Meşhur olarak biliniyor. Oraya uğrayacağız. Orada karnımızı doyuracağız.
Çokça kalp. Çok övdüler. Tur şirketi vardı hatta bugün. O da oraya götürüyordu Destan Köfte diye. Şurası değil mi?
Ee, evet. Tam olarak burası.
Evet.
Bulduk. El salla. <laughs>
Eldivenlerimle el sallıyorum.
Halimize bakar mısınız ya? Şu elime bak. <laughs>
Bugün ayrı bir soğuk ya cidden.
Evet. Donuyoruz arkadaşlar. Çok soğuk. Ne? Kendini ısıtıyor şu anda. Isınma şekli mi? <laughs> Bir, iki, bir.
Isınıyorum. Atkımı takacağım.
Tak aşkım. Vallahi soğuk. Bir de şeyin kıyısındayız.
Bence niye böyle biliyor musun? Neden beri esmiyordu hiç. Herhalde esiyor ya, ondan dolayı böyle oldu.
Olabilir.
Vallahi böyle gezeceğim. Hiç karizma marizma dinleyemem şu an.
Yok, dinlenecek gibi değil. Böyle. Şu an saat erken olduğu için sakin. Kimse yok. Büyük ihtimalle tatil diye. Burnumu çekmeye başladım. Ay. <laughs>
Abla be, bir dinarın var mı be?
Bir dinar istemiyorlar ha.
Ne bir dinarı ya?
Euro ile çalışıyorlar.
Bir euron var mı diyor.
Harbi.
Ulan euro kaç para oldu, haberin var mı senin?
<laughs> Burası heykeller geçidi. Adını koydum.
Heykeller gitmiyor.
<laughs> Burada her yer heykel arkadaşlar. Adım başı heykel.
Arkadaşlar burası arkeoloji müzesi.
Şu an.
Ama bir Ocak olduğu için kapalıymış. Aha.
Ne?
Kaptan. Beyoğlu. Restoran falan ya.
Öyle zaten, ışıklar falan yanıyor. Şunun tipine bakın ya.
Abi böyle iki adım atıyorsun heykel. İki adım atıyorsun heykel.
Akşam beklediğimiz gibi bir havai fişek gösterisi yoktu. Yani hepsini düzgün aynı bir yerden atsalar çok iyi olurdu da.
Biri arkamızda patlıyor, biri sağımızda patlıyor, biri solumuzda.
Dağınık ha. <laughs>
Bir de geride durduk yani o, o halde. Orada da durmadık. Tontiş. Gerçi biz çağırınca gelmez ki. Makedonca biliyordur bu köpek.
Of. Restorana şuradan giriliyor. Gemi restorantı aşağı <laughs> Gemi restorantı arkadaşlar.
Aynen. Ne?
Şöyle hemen Arkeoloji Müzesi'nin karşısında.
Aşkımın elleri üşümüş. Ben çekerim köpek.
Ellerime baksanıza.
Kıpkırmızı.
Kıpkırmızı. Görünmüyor şu anda. Netlemedi. Mecbur telefonda işlem yapabilmek için bir eldivenimi çıkartıyorum. Ama yani elimi hissetmiyorum şu anda. Güzel bir yere benziyor. Yine bir köprü, yine heykeller.
Heykel de heykel. Böyle. Böyle her yer heykel.
<laughs> Burada da kafeler falan varmış. Biz akşam bu yöne geldik mi? Yürümedik galiba.
Buraya mı? Yok şu yere. Hepsi kapalıydı ki zaten. Menü de vermiyorlar.
He bu arada durun durun şimdi kendime çevireyim kamerayı, öyle anlatayım.
Şimdi anlatıyorum. Biz yılbaşından bir gün önce bir kafeye oturduk. Kafede bize menü verdiler. Oradan öyle bakma. Kafede menü istedik. Menüyü verdiler. Sıkıntı yok. Bu normal bir şey. Dün yılbaşı olduğu için <laughs> şey yani şimdi derler tamam normal bir şey yani aynen neyi anlatıyorsun derler ama durun şimdi işin aslı başka.
<laughs> Ne var lan bunda, menü vermişler. <laughs>
Ondan sonra dün yılbaşı olduğu için hiçbir kafede menü yok diyorlar. Menü istiyoruz, menü yok. Free diyorlar. Bize tabii haliyle şüphelendik. Hesabı fazla getireceklerini düşündük. Şüphelendik. Hani kalk, oturduğumuz yerden kalktık.
Bir önceki gittiğimiz kafeye gittik. Hani orada vardı menü diye. Oraya gittik. Orada da aynı şeyle karşılaştık.
Orada da yok.
Yani dün menü veren kafe e, yılbaşı günü vermedi.
Yılbaşı günü vermedi.
Yani belki farklı sebebi vardır bilmiyorum ama yani biz öyle anladık. O yüzden bir şey yiyip içmedik. Dedim ki yani bir yer mi lan Anadolu çocuğu? <laughs> Kalktık ondan sonra.
Yani anlayacağınız burada yılbaşı günü e, böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Ama çok saçma.
E saçma tabii, öyle şey mi olur?
Yani
Şuna bak, oralara da heykel yapmışlar.
<laughs> tipimize baksana çok tatlı çıkıyor.
<laughs>
<laughs>
Bir de bana değil kendini beğeniyordu.
Ama ben tipimize baksana dedim.
Ay donmuşsun.
Şey.
Ne? <laughs>
Şunu çek bak. Burnumu. Kimse oldu. Hadi gidelim. Kolum ağrıdı. Çantayı alabilir misin? Oy. Kolum. Gidiyor. Sek erkek. Çantamı taşıyor.
Şeyler var ya şöyle.
<laughs>
Heykel gibi yapıyorlar ya kendilerini.
Aşkım baksana tipine. Dondun. Güzel.
Bir gün adamın bir tanesiyle öyle yarıştım da başa çıkamadım. Bir tane taş vardı, tamam mı?
Donma.
Karşılıklı.
Hı hı.
Adam taşın üstüne çıkmış böyle donmuş gibi yap- yapmış, tamam mı? Şöyle. Böyle yapmış. Ben de karşısına geçtim. Ben de böyle durdum karşısında. Birbirimize bakıyoruz ama. Ama herif hiç kıpırdamıyor ya. En sonunda dedim ki lan dedim hak ettin dedim ya. Sonra adama şey yaptık yani. Biraz ateşledik. Ona es, buna es.
Nereye gidiyorsun? Buraları fotoğraf çekilelim. Köprüye tekrar çıkalım.
Buraları fotoğraf çekilelim.
Çekelim.
Makine gidiyor.
Kapattım.
Gidiyoruz. Nasıl hissediyorsun?
Mutlu.
Mutlu mu?
Yani özledim, evimi özledim.
Evini özlemiş. Hem mutluyum hem hüzünlüyüm. Gidesim var, kalasım da var.
Arabayı biraz öne al.
Tamam. Biz şurada kaldık. Kemoş.
Yolun sonu.
Evet. Başladığımız yere geri döndük. Tam şurada başlamıştı yolculuğumuz.
Burada da bitti.
<laughs> Burada bitiyor.
Gelirken nasıl geliyorduk?
Şimdi <laughs>
Havada puslu. Sis var. İnşallah rotar yapmaz.
İnşallah. Tek korkum şu anda o. Saatlerce rotar yemek istemiyorum. Ha.
Böyle de bir olay var.
Adım atmıyorsun. Direkt duruyorlar. Buranın da güzelliği bu işte.
Havaalanına girişte X-ray cihazı yok.
Aynen. Ne A V M'lerde ne havaalanında. Hiç böyle bir şey yok. Şimdi arabayı kiraladığımız firmanın olduğu yere gidiyoruz. Arabayı teslim edeceğiz. Valizi valizle ittiriyor.
Bu benim zekam. Şaka mı?
Şaka. Saat dokuza çeyrek var. Uçağımızın kalkmasına bir saat var. Sanırım buradan da kontrol edecekler.
Uçağımızda bir saat rotar yaptı. O yüzden geçindik. Saat üç çeyrek geçiyor. Valiz çok bekledik. Zaten gece geç yattık. Erken kalktık. Anam anam anam.